Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Dostluk Kupu.
İşte geldi. Profesör, profesör. Sonunda geldi.
Ne? Ama önümüzdeki aya kadar yeni bir tane beklemiyordum.
Merhaba Mo. Merhaba profesör. Çizgi romanınızın son sayısı çoktan elinize geçmiş.
Hmm.
Merak ediyorum. Üçlü başka bir heyecanlı maceraya atılmış mı atılmamış mı?
Üçlü mü? Hangi üçlüden söz ediyorsunuz?
Oo, büyük bir merakla okuduğunuz kitap Muhteşem Üçlü'nün maceraları değil mi yoksa?
Daha, neler?
Daha neler?
Neden? Ne oldu? Ne dedim ben?
Bayan F, Bayan F, Bayan F. Bizim okuduğumuz muhteşem üçlü değil, Altın Muhafızların maceraları.
Ama bir bakıma haklısınız. Altın Muhafızlar da muhteşem üçlü gibi üç kişiden oluşuyor. Ve bazı açılardan birbirlerine oldukça benziyorlar. Ama Altın Muhafızlar biraz daha... Nasıl anlatsam acaba bunu?
Bakın, iki takım birbirinden tamamen farklı.
Gün gözünüze kapkaranlık göründüğünde altın rengi bir ışık karanlığı yararak günü aydınlatır ve altın muhafızlar ortaya çıkar. Altın muhafızların dünyayı kurtaramadığı tek bir macera bile olmamıştır. Her ay başka bir maceranın anlatılacağı yeni sayı adresinize gönderilecek.
İşte bu altın muhafızların her sayının başında ettikleri gizli yemin oluyor Bayan F.
Anlıyorum. Haklısınız. Bunlar birbirine benzemiyor. Nasıl olup da böyle gülünç bir hata yaptığımı anlayabilmiş değilim doğrusu.
Tabii birbirlerine benzemiyorlar. Çünkü bu kahramanların maceralarının hepsi gerçek Bayan F.
Gerçekten öyle mi profesör? Bu çizgi romanlar gerçek öykülere mi dayanıyor?
Şey, aslında hepsi efsanelere, mitlere ve masallara dayanıyor. Ama onların çoğu da gerçek olaylara dayandığına göre bu durumda bunlar...
Gerçek, kesinlikle.
Nasıl desem, çizgi romanları okumak çok keyifli mi o? Bu konuda sana katılıyorum tabii. Ama gerçek olup olmadıklarına gelince orası ayrı konu.
Kesinlikle gerçek. Daha bitmedi mi? Sizce de çok...
Bak Mo, bence sen...
Sizce de harika değil miydi? Kesinlikle müthişti. Bir kere öykü harikaydı. Üstelik gerçek. Anakonda Vadisi, Engerek Nehri, yılanlarla dolu mağaralar. Gerçekten inanılmazdı.
Çok güzel.
Peki hazineye ne demeli? Eşsiz kader kupu.
Gerçek.
Sizce hala orada mıdır? Yani yılanlı mağarada mıdır? hala birinin onu bulmasını mı bekliyor?
Bence bu...
Ne öykü ama. Bence şimdiye kadarkilerin en iyisi.
Okumanızı böldüğüm için özür dilerim. Ama az önce bir yardım çağrısı aldım.
Ne oldu Bayan F?
Çıngıraklı Yılan Şelalesi'nin yakınındaki kasabada büyük bir deprem olmuş. Kasabanın hazinesi tehlikede. Depremde dostluk kupunun bulunduğu mağara zarar görmüş.
Nasıl bir şey bu kup?
Bildiğimiz kupların metal olanı sanırım.
O bölgede çalışan madenciler yerin altında maden ararken dostluk kupunun onlara güç verdiğine inanıyorlar.
Mağaranın toprağın üstünde bir girişi var ama taşlar girişi kapatmış. Fakat biliyoruz ki mağaraya giden başka bir geçit daha var.
Yani önce girişi bulacağız, oradan mağaraya ineceğiz, dostluk kupunu alacağız ve yemek saatinde burada olacağız.
Bu heyecanını sevdim mi? Ama bölge şu anda büyük depremin ardından gelen artçı sarsıntılarla sallanıyor. Her zamanki gibi çok dikkatli olmalısınız.
Şurada görünen mavi çizgi ne peki?
Orası Engerek Nehri takipçiler. Bu nehir haritada...
Siz Engerek Nehri mi dediniz Bayan F?
Hı.
Engerek Nehri altın muhafızların son sayısında sözü edilen nehir. Bence biz de oraya gidiyoruz.
Mo, bu gerçek değil. Sadece çizgi roman.
Ee, hiç de bile. Aslında altın muhafızlarda anlatılan öyküler gerçek efsanelere, mitlere ve halk masallarına dayanıyor. Öykülerde geçen yerler gerçek.
Affedersin ama efsane, mit veya masal dediğin şey gerçek olmayan şey demek Mo. Öyle değil mi? Ayrıca söyler misin senin öyküde anlatılan hazine ne? Herhalde bir...
Herhalde Nemek. Kup olamaz mı? Ha, gördün mü? Her şey birbirini tutuyor işte. Eminim bu öyküdeki hazinede de dostluk kupundan esinlenilmiştir değil mi?
Tamam, o da kupmuş ama bu sadece rastlantı. Yani hiçbir şeyi kanıtlamaz.
Önce metal bir kup, sonra da Engerek Nehri. Şimdi tek eksiğimiz yılanlarla dolu bir mağara.
Yılan mı? Ne, ne yılanı? Yılan da nereden çıktı şimdi? O... Evet, burada içi yılanlarla dolu bir mağara var.
Takipçiler lütfen, yapılacak önemli bir işimiz var.
Ama profesör lütfen siz söyleyin. Kup konusunda haklı değil miyim yani?
Şey, gerçekten de ikisi arasında bazı benzerlikler var. Belki Altın Muhafızların bu öyküsü dostluk kupuyla ilgili halk masallarından yola çıkılarak yazılmıştır Mo.
Aha! Ya gördünüz mü, ben size ne dedim?
Hıh, bu sefer ne var?
Bölgeden yeni bir haber geldi profesör. Çıngıraklı yılan yakınlarında yeni bir deprem meydana gelmiş. Hemen harekete geçmeliyiz.
Bence bu macerada benim çizgi romanımın bize çok yardımı dokunacak.
Tamam çocuklar, o zaman daha fazla beklemeyelim. Takipçiler iş
Takipçiler iş
Takipçiler iş
başında.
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 Kup kuzeyde olacak. İlerleyeceğimiz yön bu yön. Mo, ne yapıyorsun orada öyle?
Sizce de burası kitaptaki ormana benzemiyor mu arkadaşlar?
Aa,
Aa, şey biraz benziyor.
olamaz. Çabuk olalım çocuklar.
Ha?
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 Şuraya bakın. Bu nehir de çizgi romanda var.
Mo yine mi çizgi roman?
Bir kerecik bak, ikisi de aynı nehir.
Şey, bu gerçekten büyük bir rastlantı Mac.
Bir dakika. Çizgi romandaki altın muhafızlar nehri geçmek için maymun karatesi eğitimlerinden yararlanıyorlardı.
Bence onun için birazcık tehlikeli.
Mo, ne yapıyorsun?
Sen hiç merak etme Mac, bu işi bana bırak. Ha, ha, ha. Ararız, tararız, sonra da uçarız.
Ah.
Hadi durmayın, siz de yapabilirsiniz. Biraz zor ama dikkatli olursa...
Sağ ol Mo, ama biz geldik bile.
Ha? Ha.
Bence mağaraya yaklaşmış olmalıyız. Yanılmıyorsam hemen... Hareketli kumlar? Yok artık. Bataklık mı?
Kayan kumlar. Bir kez daha ben haklı çıktım.
Aman Mo, ha kayan kum, ha hareketli kum. İkisi de aynı şey. Neden sen haklı olasın?
Onu demedim. Ben sadece çizgi roman konusunda haklı çıktım dedim. Kayan kumlar. Gördün mü? İşte burada da aynından var.
Bence şunlara basarak karşıya rahatça
Bir dakika Vip. Çizgi romanda bu da var. Romanda altın muhafızlar karşıya geçmek için sarmaşıkları kullanıyor.
başlıyoruz.
Ben de onların yaptığını yapacağım.
Ah. Ama Mo, bence bu taşlara...
Peki tamam, belki sizin yönteminiz daha kolay ama sonuçta çizgi romanda burası da var, tamam mı? Hem de tıpatıp aynısı çocuklar. Map,
Aa, şey...
Şimdi bunları konuşamayız. Mağaza buralarda bir yerde olmalı. Hadi gidelim. Tamam, ilk önce ben ineceğim.
bunun doğru geçit olduğuna emin misin? Çünkü çizgi romanda mağaranın hemen yanı başına büyük bir ağaç var. Tıpkı şuradaki ağaç gibi. Belki de mağara oradadır.
Ama Mo, bileklikteki haritaya göre mağara şu anda bulunduğumuz yerde.
Çizgi romanda kader kupu yılanlar tarafından korunuyordu. Gördünüz mü? Burada yılan yok.
Mo, biliyorum bu konuda haklı olduğunu düşünüyorsun ama biz buraya yerlilerin dostluk kupunu bulmaya geldik. Görevimiz bu. Senin çizgi roman konusunda haklı olduğunu kanıtlamak değil. O yüzden ben aşağı inip almaya geldiğimiz şeyi alacağım.
Sen bilirsin. O zaman ben de şu ağacın arkasındaki gerçek mağarayı bulacağım, tamam mı?
Öyle olsun.
Öyle olsun.
Öyle olsun.
Öyle olsun.
Öyle olsun.
Öyle olsun.
Mac!
Tamam, bir şeyim yok.
Etrafta ne görüyorsun? Sence aşağı gelmeli miyim?
Hayır, sen git Mo'yu bul. Ben etrafa bir bakayım. Sonra sizinle buluşuruz.
Anlaşıldı. Mo, beni bekle.
Yılanlarla dolu mağaranın girişi hemen şu büyük ağacın arkasında olmalı. Pekala. Belli ki bu ağacın arkasında bir mağara yok ama eminim şuradakinin arkasında vardır. Hı?
İzin verir misin?
Mo, doğru bir şey yaptığına emin misin ortak?
Ha? Aradığım ağaç şuradaki olmalı. Evet. İşte geliyorum yılanlar.
Mac, cevap ver Mac. Aa, olamaz, derin bir mağarada olduğu için sinyal alamıyorum.
Burada da değil ama bildiğim kadarıyla yılanlar yerden biraz yüksekte olmayı sever. Yanından geçtiğimiz tümsekte büyük bir ağaç vardı, hatırladın mı?
Mo, benim gerçekten dönmem gerekiyor çünkü Mac'e söz verdim.
Sen bilirsin. Sen git Mac'e yardım et. Oradaki mağarada kader kupunu bulamayınca gelip bana yardım edersiniz, tamam mı?
Aa, acaba dostluk kupunu mu demek istedin? Çünkü yanılmıyorsam kader kupu çizgi romandaydı değil mi?
Evet, tabii ki. Onu demek istedim. Neyse, hadi sen git artık. Kupu sizden önce bulacak olursam hemen sizi ararım.
Peki Mo. Tamam. Mac!
Mip, hemen aşağı gel. Yardımın lazım.
Geliyorum. Mac, neredesin?
Mip, buradayım.
Ha? Hı?
Gördün mü? Buldum kupu. Ben size dememiş miydim?
Evet, bulduğunu görüyorum. Ama Mac, o tekerlekli şeyin kenarında sallanmamalısın. Bence çok tehlikeli.
Şimdi yaptığımız daha mı az tehlikeli yani?
Şşş, kupu almak üzereyim. Tamam, aldım onu.
Çocuklar, ipi sıkı tutunun. Mac, Bip. Çocuklar, söyleyebileceğim tek şey var. Affedersiniz, ben yanıldım. Siz haklıydınız.
Önemli değil ortak. Geldiğin için sağ ol.
Haklı çıkmayı o kadar çok istiyordum ki önümde duran gerçeği göremedim profesör. Arkadaşlarım yanımda olmasaydı ben hala ormanda hiç olmayan bir şey arıyor olacaktım.
Bu dünyada herkes arada bir yanılır Mo. Kimse kusursuz değildir. Gerçek arkadaşlar senin haksız çıkmanı sorun etmez ve sen hatanı anlayana kadar senin yanında kalır. Sahi az daha unutuyordum. Az önce muhteşem üçlünün son sayısı geldi.
Yaşasın!
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
<laughs>
Hala izliyorlar.